Arkadaşlar sizinle birlikte akülü arabamı çekeceğim. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Akülü arabamız şöyle görüyorsunuz. Geri viteste şu an. Şimdi arkadaşlar sizi bir yere koyayım şimdi. Elimde tutayım ya da. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Bakın böyle. Şimdi geri vitese aldım. Gidiyoruz. Çok sesli arkadaşlar akülü araba. Şuradan arkadaşlar hızını ayarlayabiliyorsunuz. Biz onu kendimiz ekledik. Aldığınızda yok. Arkadaşlar şu ışığı da biz de ekledik. Aldığımızda böyle bir şey yok. Başka. Şurada arkadaşlar şu çalışmıyor şunu yapınca. Çok hızlı gidiyor ama. Şimdi arkadaşlar gitti. Bakın. Allah. Arabanın içi de şöyle yazsan görüyorsunuz. Şurada direksiyon var. Çıkartma falan ekleyebilirsiniz benim de. Al, al, aldıysanız.